Evet arkadaşlar, A Y T sorumuz yüksek güvenlikli bir odanın tabanındaki parke altına kondansatörlerin kullanıldığı bir alarm sistemi kurulmuştur. Bu sistemin basit şematik gösterimi şekildeki gibidir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar kondansatörler yük ve enerji depolarlar. Peki bir odanın arkadaşlar tabanına bir kondansatör kullanılmış ve odaya bastığımız anda arkadaşlar tabii ki parke aşağı doğru hareket edince arkadaşlar buradaki hoparlör çalışıyor. Peki kondansatör bilgisini hatırlatalım arkadaşlar. Bir kondansatörün sığası fiziksel özelliklerine bağlıdır. Kondansatörün sığası arkadaşlar aradaki ortamın dielektrik katsayısı ve yalıtkanlık katsayısı E sıfır, levhaların alanı A, böyle levhalar arasındaki uzaklık D kadardır. Peki bunu gösterelim arkadaşlar. Aradaki ortamın dielektrik katsayısı E sıfır, levhaların alanı birbirine bakan yüzün alanı A kadar ve levhalar arasındaki uzaklık D kadardır. Bir kondansatörün sığası üç fiziksel özelliğine bağlıdır. Peki arkadaşlar bir kondansatörün uzun tarafını artı, şuradaki pilin kısa tarafı eksi, artı eksi potansiyeli volt diyelim. Eksi ile bağlanınca şurası eksi, öbür tarafı artı ile yüklenir. Yani bir tanesinin yükü artı Q kadarsa diğerinin yükü eksi Q kadardır ve kondansatörün biriken yük miktarı Q kadardır. Arkadaşlar kondansatörde biriken yükün formülü meşhur güveç formülünde bulunur. Q eşittir V çarpı C kadardır. Kondansatör hem yük depolar arkadaşlar hem de enerji depolar. Depoladığı enerjinin formülü de Q çarpı volt bölü iki bağıntısında bulunur. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. Parke üzerine bir insan bastığında kondansatörün plakaları birbirine yaklaşır. Arkadaşlar parke üzerine bastığımız anda yani bir kuvvet uygulayınca tabii ki parke esnek olduğu için aşağı doğru hareket eder. Aşağı doğru hareket edince levhalar arası veya plakalar arası uzaklık tabii ki azalır, birbirine yaklaşır. Birinci ifade doğru. iki. Odada biri dolaşırken kondansatörün yükü artar. Arkadaşlar odada biri dolaşırken tabii ki plakalar birbirine doğru yaklaşır. D azaldıkça C değeri sığ değeri artar. Peki şu iki nokta arasındaki potansiyel fark değerimiz sabit. Peki arkadaşlar levhalar birbirine yaklaşınca C değeri arttığı için kondansatörde biriken yük miktarı da artar. İkinci ifademiz de doğru. üç. Odada biri dolaşırken kondansatörün depoladığı enerji odanın boş olduğu duruma göre daha büyük olur. Arkadaşlar enerji Q çarpı volt bölü ikiden bağıntısına bulunur. Voltajımız değeri sabittir. Odada biri dolaşırken arkadaşlar plakalara ya da parkeye basınca D azaldığı için C değeri artar. C değeri artınca kondansatörün yük miktarı artar. Yük miktarı artınca enerji değeri de artar. Enerji değeri artarsa da tabii ki hoparlörümüz çalışır. Arkadaşlar üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı bir, iki, üç E'dir.